Derin tercih. Gelin bugün Ankara'nın da merakla beklediği ABD seçimlerine uzanalım. Daha erken, sürprizlere çok fazlasıyla müsait bir hava var. Bugünden söz edelim. Bugünkü dengeleri ve planları masaya yatıralım. Daha önce birkaç kez Nikki Haley ismini buraya taşımıştım. Arkasındaki gücü bildiğim için. Trump bir fenomen. Nefret edeni de, seveni de çok. Biden tarafı ise sıkıntılı. Yaşı ilerledi ve başka aday da yok. Bu ya Trump'ı seçtireceğiz ya da Trump'la birlikte iktidara ortak olacağız hamlesidir. Gelin bunu açalım. Trump yoluna düşe kalka devam ederken eski çalışma arkadaşı ve çok iyi tanıdığı Nikki Haley, ABD'de Cumhuriyetçi milyarderlerin yanı sıra demokratların da desteğini almışa benziyor. Ve yeni yeni dillenen kurguya göre ABD Başkanı Trump, tam yetkili başkan yardımcısı Nikki Haley. Eski Beyaz Saray stratejisti Steve Bannon, Haley hakkında konuştu. Bannon, Nikki'yi başkanın yanına koyacaklar. O engerek yılanıdır. Böyle hamle gelirse parti çok karışacaktır. Nikki'yi tanıyan herkes bilir ki Beyaz Saray'a geçerse başkan gibi davranacaktır. İkinci Dick Cheney olacaktır. Sözleri oradaki planı deşifre etti. Trump'a seçimi kazandırdığı ileri sürülen Bannon, Nikki Haley ile ilgili asıl önemli vurguyu, bilgi ve cazibe noktasını sona bırakıyordu. Bannon, Nikki demokratlardan en az %15 oy istiyor sözleriyle Trump'ın pazarda koalisyona nasıl zorlandığını ortaya koyuyordu. Daha önce de yazdığım gibi Hindistan'ın küresel güç olması stratejisi ve bunu destekleyen Washington'ın Beyaz Saray'da yine Hintli gölgesi görmek istemesi son derece doğaldı. İşin daha da ilginç bir yanı vardı. Bir süre önce düzenlenen önemli bir konferansta konuşmacılardan biri JP Morgan CEO'su Jamie Dimon'dı. Dimon konuyu seçimlere getirerek doğrudan Trump'ın rakibi Haley'e destek istedi. Dimon, Nikki Haley'e yardım edin, Cumhuriyetçi kanattan daha iyi birini başkan yapın, destekleriniz Haley için olsun dedi. Bu sözleri söylediğinde oturanlar arasında Elon Musk, David Zaslav, Bob Iger ve Bill Ackman gibi önemli isimler de bulunmaktaydı. Seçim analizleri konusunda yorumu daha da ileri götürenler vardı. Trump'la Biden'ı ve demokratları geçecekler, sonra başkandan kurtulup yerine Nikki'yi koyacaklar diye iddia eden çok akıllı isimler bulunmaktaydı. Olur mu? Bilinmez. Devam. JP Morgan CEO'su Jamie Dimon'ın çağrısı kabul görüyordu. Milyarder LinkedIn kurucu ortağı ve demokrat bağışçı Reid Hoffman, kesenin ağzını açıyor, cumhuriyetçi bir isme para yolluyordu. Biden'dan saparak Nikki'ye geliyordu. Birçok isim vardı. Trump'ı Beyaz Saray'a yollayan 16 önemli isimden 11'i şimdi Hint kökenli Haley ile birlikteydi. Koch ailesini saymıyorum bile. İlk adımda 70 milyon dolar veren Koch'lar zaten Trump'tan elini çeken ve Nikki'yi öne süren akıldı. Citadel Hedge Fonu kurucusu Ken Griffin ve Home Depot kurucu ortağı Ken Langone da bu eksene kaymıştı. Milyarder yatırımcı Stanley Druckenmiller da.
Haley'e destek veren ve ABD'nin yönünün anlaşılması için öne çıkan 16 isim vardı. Adelson'ların zenginliğini yönetenlerden gelenler ilk sıradaydı. Julien ve George Argyros listedeydi. Cliff ve Laurel Asness, Haslam ailesi, Hildebrand ailesi, Charles B. Johnson, Chamath Palihapitiya, Rose Perrott Jr., Reinhart ailesi, Edward Roski, William ve Mary Stone, Stephen Wynne ve Zell ailesi gibi milyarderler Nikki için destek veriyor ve destek topluyordu. Hindistan'ın Çin'e karşı oyuncu olarak hazırlandığı sır değildi. Hatta İran-Pakistan sınır çatışmalarında atılan füzelerde yaralanan pek çok insan Hindistan tarafından hemen tedaviye alınmaktaydı. Çin'in yürüyüşünün kesilmesinde Hindistan önemli rol alacak gibi durmaktaydı. Nedenleri çeşitliydi. DAEŞ'te bir oluşum meydana geliyor, karşılarına YPG çıkartılıyordu. Bölge karma karışık olurken YPG'ye dünya çapında takdir ve meşruiyet kazandırılıyordu. Orada çatışan, çarpışan çok sayıda eleman da Çin yoluyla Belucistan'a, İran'a, Pakistan'a ve Hindistan'a yakın yerlere yollanıyordu. Çok uzun vadeli bir akıl devredeydi. Çin'in İpek yolunda attığı en önemli adımlardan biri, dün de altını çizdiğim gibi Gwadar Limanı'ydı. Bu liman, Çin'in ithal ettiği petrolün yaklaşık %40'ının taşındığı Hürmüz Boğazı'na yalnızca 400 kilometre uzaklıktaydı. Pekin yönetimi için Gwadar, Hint Okyanusu'ndaki ve Umman Denizi'ndeki faaliyetleri yakından inceleme üssüydü. Ayrıca Çin'in Kuzey Afrika, Sahra Altı Afrika ve Orta Doğu'da olan ilişkilerini düzenleyecek olan merkezdi. Dahası vardı. Bu daha da önemliydi. Çin'in dünyadaki tek askeri üssü olan CİBUTİ, 2017 yılının Ağustos ayında faaliyete geçmişti. İlişkiler önce ticari, siyasi başlayıp sonra askeri stratejik konuma dönüşmüştü. Pakistan'la sıcak ilişkilerin sonucu olan Gwadar hamlesi, Çin'i Hint Okyanusu'na doğrudan kısa yoldan bağlamaktadır. Pekin, Gwadar üzerinden bölge denizlerinde üstünlük kazanmanın kapısını aralamıştır ve bir süre sonra Gwadar'ı askeri üsse dönüştüreceği ABD raporlarında yer almaktadır. Tıpkı CİBUTİ gibi. Bu da Pentagon'un bölgeye bir şekilde erişim sağlayacağına işaret etmektedir. Bu nedenle İran, Pakistan, Hindistan arasındaki bölge sıcak günlere gebedir. ABD'de ise Hint kökenli Nikki Haley için verilen desteğe böyle bakmakta fayda vardı. ABD gelecekte Hindistan'la bölgede oyun kurmak, sonuç almak isteyecekti. Gelişmeler bu yönde olacaktı. Hiçbir şey tesadüf değildi. Büyük planlar yarışıyordu, ülkeler kapışıyordu. İzleyelim bakalım. Orta Doğu'dan yükselen basınç yüklü hava Asya'ya geçecek mi? Geçerse ne olacak? İşte orası sıkıntı.